Darlık çıkar, endişe çıkar, karısı çıkar bunlar böyle. Bunlar artık karısı olmaz onlar böyle. Bu duruma gelirler. Mevlam bize buyuruyor bir de Enfal ayet 2'de. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminûnellezîne. İşte şu gerçek müminler. İmanı zevki eren, imanın tadını tadan müminler. Ellezîne. Öyle müminler ki İzâ zikirallahu vecilet kulubuhum. Allah'ın adı anılınca bunların kalplerinde bir ürperti olur bak. Celallenme, korku, titreşim, bir hareket olur yani kalpte böyle. Bir insana, bir kişi yanında o kişinin çok sevdiği bir anıldı mı hemen kişi bir kulak verir. Hele özlemini duyduğu mesela yavrusu, yavru gurbete gitmiş, haber alamış uzun zaman kişi olabilir böyle. Ya hastadır, hastanedir kişi. Bu kimseye işte evladına baktığı zamanlar hemen bir heyecan olur. Demek ki imanın zevkinin de alameti bu olmuş oluyor. Allah'ın anılınca kalpte bir titreşim, ürperti, bir celallenme oluyor kalbinde. Allah deyince. Bir saygı oluyor kalbinde. Tabi bu olmadı mı kalp ne oluyor? Kalp bir beton gibi oluyor muhtemelen böylece. Ayet-i Kerime devam ediyor da onu devam edeceğim. Bir öz yapayım inşallah. Bir de Kur'an okununca da imanları güçlendir Mevla buyuruyor. Kur'an ayeti okununca da Allah ayeti okununca insandan zevk alır. Ama sesleniliyor muhteremler. Yani günümüzde gerçekten öyle bir duruma geldi ki muhteremler hepimiz böyle. Allah'ın kelamı okunduğu zamanlar hiç bizi etkilemiyor bak. Ancak eğer kişi çok sesi güzel, makamı güzel, biri bağırıp okursa hoşumuza gidecek alıyor bundan böylece. Bu nedir? Bu aslında nefsani zevk bu muhtemelen böylece. Yani Allah kelamından değil aslında böylece. Demek ki Allah'ın kelamından zevk alma gerekiyor. İmanın güçlenmesi gerekiyor. Bir Allah tevekkül. Onlar Allah'a tevekkül ederler Mevla buyuruyor. Allah tevekkül Mevlamıza. Allah'a güvenme. Nasıl güvenme Allah Teala'ya?
Onun izni olmadı bir şey olamaz mı? Olamaz. Bunun izni olacak, her şey onun bilgisi var. Yani haşa bir şey gizli diye böyle. Mesela bir insan çölde kaldı, insan ormanda kaldı, kişi savaşta bir yerde kaldı, kişi uçakta havada gidiyor. Hava koşulları bozuldu, uçak tehlikeye giriyor icabında. İnsan bilecek ki orada Allah onu görüyor, biliyor muhtemelen. Yani bir insan yerde de olsa, evinde olsa, bir insan muhafızların korumasında olsa, Allah'ın takdiri neyse yine o olur. Yani iman buraya gelmesi gerekiyor. Ve böyle bir iki örnek veriyor buradan amel olarak da. Namaz, zekat bir de. İki örnek. Namaz, zekat bir de muhtemelen. İşte imanı zevkideki namaz ne oluyor? Namaz oluyor. Namaz oluyor böyle. Yani tatlı bir namaz oluyor böyle. Zevkli bir namaz oluyor böyle. Kul ne yapıyor değil mi? Kul önce Allah huzuruna geldiğine fark bilincinde ama. Allah'tan gafil değil. Kul Rabbini biliyor. Kul Rabbinden razı böyle. Biliyor ki kul Allah huzurunda da biliyor böylece. Kul ne yapıyor? Kıbleye yöneliyor. Şöyle bir niyet ediyor. Tekbir alıyor. Ne diyor? Allahu Ekber. En büyük Allah Celle. Azamet sahibi, sahibi Mevlam böyle. O da ancak büyük olan. Bunu kul kabul ediyor. Sonra el bağlayıp Allah huzurunda Mevlamıza bir teslimiyet. Sen benim Rabbimsin. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. El bağlayıp Allah huzurunda tam bir teslimiyet. Böyle. O andaki kişi melekleşiyor böyle. Yemek yasak. Su içmek yasak namazda. Konuşmak yasak namazda böyle. Kaşınmak yasak namazda. Kul ne yapıyor orada Allah huzurunda? Tam bir teslimiyet böyle. Tabi Sübhaneke okunuyor. Anlamı çok geniş. Evde çekiliyor, Allah sınırlıyor. Besmele çekiliyor. Hele Fatih-i Şerif. Fatih Kur'an'ın özeti. Fatih-i Şerif. Ne diyor kul orada? İyyâke na'budu. Kul coşuyor yani burada. O hale gelmemiz gerekiyor ama gelemiyoruz başka. Kusur bizde muhteremler. Herkese gönlü var ama gönül çalışmıyor. Ne diyoruz değil mi? İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz. Hep atıyor kul böyle böyle. Alem hepsi atıyor kişi bunları. Kul Mevla'yı biliyor. Sonra tabi Zamm-ı okunuyor. Rüküye gidiliyor Allah huzurunda. Saygı işte. Allah Ekber. Ancak rüküsü Allah Ekber. Hele secde. Ki alın, insan onurunun alameti alındır. Yani dik kafa. Kişi kafasını kırıyor ama. Bu dik kafa yere eğiliyor. Onur beynini kişi götürüyor. Kul alnını yere toprağa koyuyor. Nerede toprak?
Tevazunun simgesi toprak. Tevazunun simgesi toprak. Her şeyi seni çeker toprak böylece. Kul ne yapıyor? Onurlu olan benliğini, varlığını, alnını toprağa koyuyor. Ne diyor burada? Üç defa en aşağı Sübhane Rabbiyel E'la. Ey yüce Rabbi, yüce Rabbi, Rabbim böyle. Yani tesbih eder. Bu namazı kim kılar böyle namazı? İmanı zevkiye eren kullar ben namaz kılar. Onlar namaza doymazlar. Mekke mükerremede sahabeden birini idam edilecek. Henüz Mekke müşrik elinde. Bir sahabe esir olarak ellerine düştü. Düştü. Bunu asacak, idam edecek. Asılarak. Buna sordular müşrikler. Son bir isteğin var mı? Baktı. Sabah namazı vakti girmiş. Eğer izin verirsin dedi, ilk sabahın farzını kılayım dedi bunlara. Peki kıl bakalım dediler. Hemen teyemmüm aldı orada. Mekke'nin dışında çölde teyemmüm aldı orada. Namaza durdu. Döndü kıbleye ama durdu böyle. Bakın muhteremler, yani akıl ermiyor bunu. İdam sehpasının gölgesinde sehpa kuruldu. İp sarkıyor. Göz önünde sarkıyor. Müşrikler konuşuyorlar. Asmak için bekliyor orada böyle. Bu sahabe idam sehpasının gölgesinde namaza durdu. Allah Ekber deyince idam olacağını unuttu onu. Kendini Mevla'ya verdi. Daldı namaza böyle. İyyâke na'budu o denize, bahar, aşk denizine daldı gitti. Unuttu kendini. Öyle namaza daldı. Uzun uzun okuyor, doymuyor kıraatı. Bir ara sesleri duydu. Onlar duymuyor böylece. Aklına geldi ki bunlar bir asacaklar biraz da bunu bekliyor bunlar beni. Eğer namazımı geciktirirsem korkudan kılıyor derler bunlar. Kalbine geçirdi. Değil kalben Ya Rabbi namaza doyamadım bak muhtemelen. Bak son kalbinde sen namaza böyle. Allah'ım Rabbim namaza doyamadım Rabbim. İbadet doyamadım Rabbim sana kulluk etmeye. Ama müşrikler korkudan kılıyor demesin diye kısa geçelim dedi muhtemelen. Kısa geçti. İşte muhterem cemaatimiz Mevla hepimize nasip etsin inşallah Teala. İslam'ın gerçeğini yaşamak böyle. İmanın tadını tatmak. İmanı benimsemek, dini benimsemek. Sonra bir insan iman tadını tattı mı kişi ne yapar? Dini benimser muhtemelen. Din benim dinim der böyle. Allah yolunda yine hizmet eder böylece. Allah nasip etsin hepimize inşallah. Lillahi Fatiha.